Çimento, arkasından demir, seramik, mobilya o kadar hızlı gelişiyor, biz de anlayamıyoruz.
İnşaat malzemelerine yapılan zamların ardı arkası kesilmiyor. Zam sadece müteahhiti değil, konut hayali kuran vatandaşı da etkiliyor.
Firmalar ellerindeki ürünleri Türk müteahhitlere vermek yerine yurt dışına gönderiyor. Türk müteahhitlerse ihtiyacı olduğu ürünleri Türk lirasıyla değil dolar kuru üzerinden satın aldığı için hem ceplerinden çıkan para hem de konutun fiyatı artıyor.
Bir malın tamamını, %100'ünü yurt dışına bağlantı yapıyorlar. Bağlantı yapınca tamamını oraya döviz bazında veriyor. Döviz de yükseliyor diyor. Oradan daha çok kazandığı için bizim de burada Avrupa'yla giden ülkelerle onların fiyatına da bizim buradaki maliyetlerimiz o fiyatlara doğru tırmanıyor.
Artan maliyetler Türkiye'de doğan vatandaşların ev alabilme ihtimalini azaltsa da sonradan Türk vatandaşı olanların işine yarıyor.
Şu anda Ukrayna'dan, Rusya'dan gelen, yurt dışından gelen talepler çok olunca ondan dolayı biraz satışlarımız var. Ama biz iç piyasaya şu anda mal satmada zorlanıyoruz fiyatlarımız yükseldiği için.
Müteahhitler aylardır bu sorunu dile getiriyor. İstedikleri tek bir şey var, o da ihracata kota getirilmesi.
Belki Türkiye'de bir kota konsa, Türkiye'de iç piyasaya verilecek olan ürünlerin iç piyasaya daha uygun verilse bunlar daha da düşecek diye düşünüyorum.
Antalya İnşaat Müteahhitleri Derneği Başkanı İsmail İltemir, maliyet artışları sebebiyle satılan her konutta kısa sürede zarar ettiklerini, aldıkları parayla yeni bir konut inşa etmenin zor olduğunu söylüyor.
Bugün sattığımız daire 2 ay sonra, 1 ay sonra biz o daireden zarar etmiş oluyoruz. O kadar hızlı gelişiyor, biz de anlayamıyoruz. Aslında şu anda müteahhitler çok para kazanıyormuş gibi algılanıyor ama aslında öyle değil. Çünkü sattığın malı yerine koyamadığın zamanlar oluyor. Bundan dolayı da bizim fiyatlarımızın sabitleşmesini istiyoruz. Malların, aldığımız ürünlerin. Ona göre de vatandaşımıza da ucuz verip iç piyasaya satmak istiyoruz.